Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Orkun. Bugün Farming Simulator on dokuz Multiplayer'ın kaçıncı? Dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Yanımda yine abim var.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bugün tavukçuluk işine, bugün tavukçuluk işine gireceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Ve yeni tarla alacağız onun içinde. Tabii ki de.
Hangi tarlayı alıyoruz?
yirminci tarlayı.
Yes. Bir miktar kredi çekeceğiz.
Yes.
Kanolayı satacağız ve bir miktar da kredi çekeceğiz.
yüz yirmi yüz bin çeksek bir de kanolayı satsak yeter herhalde.
Bir yüz yirmi beş çekelim. Ee, duruma göre bakarız bir daha.
Y-, yani banka borcunu ödemek birazcık zor olabilir belki. <clears throat> Pardon.
Ya faiz biraz işleyecek. Ee, günlük.
Ot, ot,
O da tavukçulukla amorti ederiz ama onu sıkıntı olmaz.
ot, ot ayıklama görevi var abi. bin sekiz yüz para veriyor. yirmi ikinci tarla.
Ya yok, onlarla uğraşılmaz ya. Ee, sen şeyle ilgilensene, ben kontrat bakayım. Şu biçerdöverle ilgilensene.
Bakayım. Şey değil mi bu?
Kontrat bakacağım ben.
Şey, işçiye vermedin mi?
Aha.
E tamam.
Patates var. Uğraşamam. Yüksek
Tapates.
Tarla on altı için mısır biçme görevi var.
<clears throat>
yedi bin dolar veriyor.
Abi traktörü bana sal.
Bir dakika. on altı da az büyük mü ne ya?
Bakayım mı?
Bak.
Ee, bulamıyorum.
Ee, on dört, on dört nasıl?
Bu harbi büyük. Büyük part.
on dört sağlam mı?
on dört baya büyük.
Neyse, kontrat bir şimdilik kalsın ya da gübreleme var mı? Lan zaman ilerletmişim.
Kupreleme var diye biliyorum ben. Yo, balyalama, nakletme, hasat.
Gübre var tarla sekiz diyor. sekize bakalım bir. Bak yine zaman ilerlettim.
Bakayım ben. Yok. Heh, o küçük.
sekiz.
Ama şey yamuk yumuk belki kalabilir o.
Ben sekiz alıyorum.
Ha, görev olarak mı? Tamam, al sen.
Tamam. Tarla sende, ben e, şeye gidiyorum. Göreve gidiyorum.
Tamam, sen hallet görevi. <clears throat> Pardon.
Şey nereye satacağını da söyleyeyim hemen.
Ben bakıyorum, sen, sen ilgilen.
Ee, bin dört yüz yetmiş iki dolar.
Neydi kanalı satıyoruz?
bin dört yüz yetmiş iki dolar. Çok iyi fiyat bu arada.
bin dört yüz yetmiş üç tren istasyonu değirmeni. Okey.
Aslında böyle Grid Demand'ın olduğu zamanlarda, yani böyle fiyat artışının iyi olduğu zamanlarda bin altı yüz dolar falan görüyor yanlış hatırlamıyorsam. Güzel olabilir bin altı yüz doları falan görseydi ama şu an bin dört yüz yetmiş dolarda bayağı sağlam fiyat.
Tren istasyon değirmenine işaretleme gerek yok. <clears throat> Pardon.
Şunun deposunu doldurayım da şeyin.
Bu arada bu klasa çok çok az geliyor. yirmi bir tonluk.
Ona bir, bir remork daha falan bağlanabilir aslında.
Bağlanabilir de belki otuz tonluk da alabilirdik. otuz bir tonluk var ya bir tane.
Ona aslında ilerleyen zamanlarda geçeriz ya. Şimdi bence acelesi yok. Zaten e, tarladan çıkan mahsul belli.
Evet. Mesela sadece bir otuz bin neredeyse çıkıyor.
Yalnız bu Fendt de kral traktör ha.
Bak.
Hayvancılıkta bu Fendt'i de kullanırız değil mi?
Kullanacağız. Şey palet palet yerine Herkül modunu kullanalım bence. Paletle çok sıkıcı olur o. Yok alacağını da koyacağını da.
Ya bir süre şey yaparız. Palet işini ben hallederim. Sıkıntı yok. Hani istiflemem iyidir ayıptır söylemesi.
Ama <laughs> ama şey birazcık uzun sürüyor ve sıkıcı.
Hallolur o ya sen rahat ol.
Bence. Bak mesela Dolili, Dolilsiz römork arasında iki bin niye fark var acaba?
Dolili mi pahalı?
Ha, hayır. Dolilsiz sadece normal olanı yirmi yedi bin, diğeri yirmi beş bin.
Ha.
İkisi de aynısı zaten.
Ya o şey e, traktörü traktör diyorum e, şeye takılıyor ya tıra. Belki onun için bir miktar daha pahalı olabilir.
Hmm.
Hani mekanizmada falan değişiklik varsa.
Hayır o bizim römorkun aynısının şeyi.
Ha pardon ben de başka bir şey diyeyim sandım.
Başkası. Lan traktörü eziyorsun.
Kim kim eziyor ya?
Bizim, bizim işçi traktörü ezdi yanlışlıkla arkasına geçtim diye.
Vay.
Traktör yüz seksen derece yan döndü.
Üf.
Neredeyse. Bunun maaşından az daha kes.
Adam aç kaldı. Kese kese bir şey kalmadı ya.
<laughs>
Önceki bölümde çok kestik zaten.
Evet, bence de. Bir ara zam yapalım işini düzgün yaparsa.
İsyankar çalışan. Ben işçiye veriyorum şeyi.
Şey, tamam ver.
Ee, kupreyi.
iki yüz bin paramız var şu anlık. Ya bu bence bu şey neydi? Biçre dövreyi değiştirmekte bence haklıyız ikimiz de. Hocam bunun kanola hortumu yavaş dolduruyor.
Nasıl ya? Tarla nasıl sahipleniyor oğlum? sekiz değil mi bura? Hay ben altıya gelmişim.
Ya abi nasıl bir kafan var senin ya?
Öf.
Hem altıyı versek hem altıyı görev olarak şey yapsa on bin falan vermek zorunda o. Belki.
Sen iyi çıkıyor ha.
Tren istasyonuna gidiyorum ben.
Yokuşu.
Lan ağaca çarptım hay Allah'ım ya. Şu ağaçları da bir <clears throat> pardon şey alıp da keselim bence. Neydi onun adı? Şey testere alıp da keselim. Önümüzü çok kapatıyor.
Onunla şu an uğraşılmaz ya. Onu e, dallarını falan filan keseceğiz. Üf kim iki saat.
Tamam.
Ben parkur yapıyorum burada.
<laughs> Şu anlık tarla sende çünkü ben satmaya götürüyorum. Bence bir tane daha alsak iyi gibi şeyden, römorktan.
Oo. Niye ya? Deposu doldu mu da?
Deposu doldu. yirmi bir bin.
Şaka yapıyorsun.
Şeyde, şeyde de var hatta.
Neyse.
O daha biçer döver de kaldı da herhalde.
Önceki bölümdeki gibi şeyi unutma da yine.
<laughs> beş bin tane, beş tonluk şeyi.
beş ton yulaf unutma yine.
Yulaf değil bu sefer kanola biçiyoruz.
Allah kanalı yulaftan da pahalı yanarız ha.
<clears throat> Aa, o senin dikkatsizliğindi. Biçer döveri süren kişi, takip eden kişi ben değildim bir kere.
Ya ne bileyim. Şeyin anlık dalgınlık işte ya.
Neyse bir şey olmaz.
Ne yapalım.
He, boşluğuna gelmiştir. Bir önceki bölümde ben şurada kaza yapmıştım. Taklaya geliyorduk az kalsın. Tren istasyonu değirmenini geçmişim ben. E, burası değil mi zaten? He, burası. Of, şimdi parayı kıracağız abi, hazır mısın?
Yes.
Dönüyorum. Döndüm.
Satacağın zaman söyle de böyle heyecanlı olsun biraz.
<laughs> Tamam. Şu an geldim. Tren istasyon değirmenindeyiz. Şimdi Acun gibi bir şey yapayım mı? Satıyorum. Satıyorum. Falan. Şaka şaka hadi. Satıyorum, az kaldı. Yerleşmeye çalışıyorum.
Satsana ya.
Tamam, satıyorum. Satıyorum. Satmaya başladım. Şu an satıyor.
Ne geliyor para ya?
Of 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 akıyor.
otuz altı bin falan gelecek.
Yakında milyoner olacağız. Yavaş ak biraz. Of, otuz bir bin para.
otuz bin geldi.
Gayet mis.
Mis.
Harbiden mis harbiden.
İçeride dörde de altı nokta altı ton var. Onu da alırsın.
Bu oyunda şey vardı. Ve trene mirene yüklüyordun. O tür. Aa, o F S on beşte falan kaldı sanırım.
Yo o bunda şey öbür haritada herhalde ya. Bunda var mı ki? Yok. Bunda yok herhalde.
E, bu har bu harita F S ne bir tane harita vardı. O haritadan değil mi bu?
Yok.
Felsburn.
First Burn yeni gelmişti. on dokuz da yeni gelmişti bu harita. Önceden yoktu. Şey, eee, önce tarlayı alsana. yirmiyi al.
Tamam ben bekle.
Krediyi ona göre çekelim.
Hemen alıyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım. Hem o şeylik alan da bizim oldu. O taşlık. Oraya traktör falan kurarız belki. Baraka maraka.
Burası şey zaten ya. Ana base burası.
Ha.
Ee, oyunu şey yeni çiftliğe başladığımız zaman.
Bir de on dokuz alınca, bir de on dokuz alınca tam oluyor. Ama şu anlık gerek yok tabii ki de. Bunlar yetiyor bize.
Ee, ben şeyi kuruyorum tavuğu.
Tamam kursan büyük mü küçük mü alıyordun?
Büyük alacağım, küçüğünü al. Bir yüz yirmi beş daha çekiyorum kredi.
Eğer tamam yüz yirmi beş çek. Oy ne para geldi lan. Bir de görevden gelecek. Kaç bin geliyor görevden?
Görevden bakayım altı bin mi yedi bin mi öyle bir şey. Şimdi dört bin altı yüzmüş.
Hmm, iyi. Bir büyük bir büyük şey, bir de küçük alsak, bir büyük şey. Ee,
Şimdilik bir tane büyük yeter ama önce peyzajdan şey şu tarlayı sadece şeyde kullanacağız ya hayvancılıkta.
ama ben neden dedim biliyor musun bir büyük bir küçük alalım diye. Çünkü şey, çünkü bir tanesinden bile zar zor şey çıkıyor.
Ne için?
Yumurta. Yani bekletiyor bir koli dolması.
Yok ya dört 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 yüzü fullersek yeter.
Hepsini fuller, her tavuk kaç paraydı? En ucuzundan al on, on liralık şey, on euroluk. on euroluk vardı sanırım.
Var mı? Şey nerede ya?
En ucuzundan hepsinden hepsini al.
Hah, bir dakika.
Çünkü şey horoz moroz gerekmiyor.
Horoz alırız, alırız ya.
Horozdan iki tane alsak yeter.
Adeti bozmayalım.
Birkaç kahverengi falan alırız. Ee, kanala bitti herhalde. Yok daha şey biçer döverde var. Ben şu şeyi ekmeğe vereyim mi? Tarlayı.
Aa boyamaya boyamaya para almıyor lan bu.
E, ne güzel.
Önceden alıyordu. Güncelleme falan mı geldi ki acaba?
Güncelleme gelse güncelletir de oyunu.
Ya arada böyle patchler geliyor ya.
Ay kaçırdım. Harbiden bu kanola hortum çok yavaş dolduruyor ama. Bir önceki bölümde yulaftı, şimdi kanola. Kanola. Ben şunu satıp getireyim, bir e, ekmeğe vereceğim. Abi.
Ha. Soya ekelim mi? Soyayı deneyelim bir de.
O soyadan zaten çıksa çıksa bir tane çıkar, bir tane zor çıkar. Şey.
Bir remork çıkmaz belki ya.
Bir remork zor çıkar yani, o anlamda demek istedim. Ama şu anda traktörle hala işim bitmedi benim. Şimdi bir daha satacağım.
Benim de şu an işim yok zaten.
Şöyle bir içten kullanalım. Hop. Aa, tren istasyonuna o şeyden de gidiliyordu aslında, mağazadan. Herhalde.
Mağaza uzun oluyor.
Ha evet. Bir baktım da haritadan harbiden uzun oluyormuş.
Güzel. Zemin hazırladık.
Bu yirmi sekiz yirmi dokuzuncu tarlalar birazcık şey için. Nasıl desem. Yani diyecek bir şey bulamadım. Sen söyle onu.
Tarlaya bakmam lazım bir dakika.
yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu tarla.
Şu an
Tamam, kontrat tamamlandı. Parasını çek onun.
kontratı çabuk al da gübre işi yapmasın. Çok harcamasın.
Kontratı alamıyorum. Oradan dört bin geliyor. Muş.
Basıyorum.
Aldım.
Yapıştırdım.
Yapıştır. Abi on dört binlik hasat görevi var. Onda başka bir zaman yaparız. Tarla on yedi.
Aynen. Bölüm arasında yapabiliriz belki.
Sanırım ben gidiş kaçırdım. Evet.
Ben biraz şekillendirme yapacağım. Şuraya yumuşatayım kenarlarını biraz.
Ben şu anda bir şey görmüyorum zaten. Ben şey yapmaya götürüyorum. Satmaya. Bir on bin daha çıkacak buradan. altı bin altı yüz otuz iki şey litre kanola var. on bin çıkar gibi geliyor bana.
Güzel güzel. İyi oldu şey ya.
Kredi çek, şey, otuz, otuz bin geldi, iyi oldu aslında kanoladan.
Kaç geldi, sattın mı?
Yok, daha satmadım. Şimdi satmaya götürüyorum. Ama az önce otuz bir bin geldi ya, o güzel oldu.
Hı.
Şimdi bir de bundan on bin falan gelse, kontrattan dört bin geldi zaten. dört bin beş yüz geldi hatta kontrattan. Traktörün sesi azaldı lan. Bayır aşağı gidiyorum, bir de fullüz. Şuradan bir dönüşümüz var. Bir de ölüşümüz olmasın da.
Aa, buğday ekelim ya.
Niye?
Ee, şunlara şey,
Ha doğru. Tavuklar için.
tavuklara stok yaparız.
Bir, e, bir tarla tavuk için, bir tarla kendimiz için aslında güzel olabilir de olmuyor.
O an erken ya. Bir tık ekonomiyi zorlar o.
Şu yeni Pronto'dan alsak mı? yüz dört binlikten para olunca. Çünkü bu birazcık küçük geliyor ya.
Evet.
İşimizi kolaylaştırır. Çünkü bir videoda bir tarla anca ekip biçebiliyoruz. Hop bir on bin daha geldi neredeyse. dokuz bin yedi yüz altmış beş geldi. Hop. Şimdi bir de dıştan kullanalım. Dıştan kullanınca çok ses geliyor.
Bak hadi.
Şöyle yavaşça dönelim. Kaldırıma çık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hı. Bu var ya. Çiçek gibi oldu ha bura. Bir yapmışım.
Bakacağım da bana sürpriz olacak o.
Birazcık da içeriden kullanalım. O hasarlı. Bizim Claas'ın bir çizgisi gitmiş. Hasar çizgisi.
Hallolur o.
Evet.
Hasar demişken sen onu yaparken ben de biçerdöveri tamir edeyim.
Da
Kesicisini.
tamam, tamir etsen onu. Bir de şey, e, benzinler çok azalmıyor zaten ya. Benzin değil de mazot kullanılmıyor muydu bunlarda? Tır gibi.
Evet, mazot sabit.
Onların da mazotu şey yani.
Allah'tan şeye yakın ha. Ee, tarla ta, markete yakın.
Ha. Az.
Şey gidip gelmesi kolay oluyor.
Hı hı. Çok zevkli şu anda traktör sürmesi. Klas. Klasın iki anlamı yok mu?
Bilmiyorum vallahi anlamlarına bak hiç.
Klas. Klasın ikinci anlamı şey olmuyor muydu İngilizce'de? Ders anlamına gelmiyor muydu? Öyle bir şeydi sanırım. Ha bir de ben bu traktörü bir yıkayayım, her yeri toz pis.
He, iyi olur bak.
Feneri yapmaya gerek yok şu anda. Direkt su tutuyorum. Neredeyse gitti bütün hepsi. O, şöyle motor kabinde yıkayalım. Ön tarafında. Şimdi de römorka geldik. Şu bizim mibzeri de yıkayayım ya. Bayağı kirlenmiş ha.
Şey e, klası hemen ekmeğe versene.
Tamam, şu yıkama işini bitireyim. Vereceğim onu. Az kaldı.
Yıkamana gerek yok ya. Şu an yıkamana gerek yok. Zaten ayaküstü hemen kirlenecek yine.
Olsun. Biz hijyenik kullanalım.
Olmasın diye dedim. Tabii hijyen önemli.
Her, her şeyde önemli bu iş.
Öyle.
Remorku ben bırakayım şöyle.
Aa ya kireç gerekiyor ya.
Neye?
Kireç kireç tarlaya.
Neden ki?
Ya kireç açık ya.
He. E kireç kapat.
Kireç makinesi almamız lazım.
Şey kireç kapat diyorum. Niye uğraşıyor?
Kapatayım mı?
Bence kapat. Bir bitki sol bir şey açık. Zaten bitki büyüyor. O açık değil mi?
Evet.
Bir bitki büyümesi açık. Onun için şey herbisit yapıyoruz. Daha ondan sonra büyüyünce
Ya daha real oluyor bence ya. Kireç açık olunca.
o büyüyün o şey olunca bir de mibzer şey yap, e, suni gübre şey yapıyoruz tarlaya.
Neyse ilerleyen dönemlerde kirece bakalım ya. Şimdi kapattım da.
Daha başlangıçtayız.
İler ya bir daha açabilirim yani. Hiç belli olmaz. Her an.
Tamam, ben ekmeğe veriyorum bunu.
Buğday.
Çalış. Aa, kanola ektim yanlışlıkla. Çık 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 çık. Dur hemen.
Başa gel. E, buğday ayarla.
Evet, ba- başa geldim. Bu, pıhıday. Pıhıday ayarladım ben. Tekrar. Hop tamam. Bu ekiyor bu buğdayımızı. Ekiyor değil mi?
E, şey yapsana.
Güzel. Heh.
Tavuk alsana.
Toyuk alayım ben hemen. Of bir de koşa.
Bir tane ho bir tane horoz al.
Of bir de koşa koşa gidiyoruz ya. Sen oradasın zaten, almıyor musun da?
Şey ben de herbisit dolduracağım. Bak bir tane horoz al.
Tamam git ben alayım. Hemen alıyorum. Bir tane, iki tane alalım mı horoz?
Yok bir tane yeter.
Bir tane horoz. Şöyle beyazdan alalım.
Ee, yüz otuz dört tane yüz otuz dört tane beyaz al.
Fullleyeceğiz mi? Fullleyeceğiz mi şeyi?
Evet evet.
Tamam.
Bir tane horoz, yüz otuz dört tane beyaz, yüz otuz üç tane siyah, yüz otuz üç tane de kahverengi al.
Bilmiyorum, şu an saymıyorum.
Bak ama yani.
Direkt hepsini alıyorum. E, yazsın. Ne kadar aldığımız yazsın.
Ya şey e, arada bak satın al. Şeye geri bak. Eşit olsun diye biraz daha şey yaptım.
Ha.
Ya tabii çok eşit olmadı ama.
Bir şey olmaz ondan ya. Zaten gözükmüyor ki.
Ya şey e, pa- açıyoruz ya. Orada biraz daha düzgün gözüksün diye.
Taş, e, onaylayayım. Kaç tane tavuğumuz oldu? Kaç tane? seksen dört tane beyaz oldu. Daha var.
Ama biraz daha. Yüz- Bunu yüz otuz dörde tamamlayalım.
Tak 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 tak. Allah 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 Allah. yüz otuz yedi bin paramız kaldı şu anlık. Aldım. Ne kadar? yüz on dokuz oldu. yüz otuz, yüz otuz dörde, yüz otuza falan tamamlayayım ben bunu. Bakayım yüz otuz altı oldu abi.
İki tanesini sat.
Beyaz. Satılıyor mu?
Evet.
Dur.
Şeyden seçeceksin ama. Sağ taraftan seçeceksin. Satarken.
Evet, yüz otuz dört oldu. Şimdi siyah.
Ya biraz gı- gıcık oldu ama.
Bir şey olmaz. Zaten gözükmüyor şeyde. Bu çiftlikte. Ne aldığımızın çok önemi yok çünkü. Siyahlardan kaç alıyordum?
E, siyahla kahverengiden yüz otuz üçer tane.
Tamam. Bekle. Ta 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 ta. Ben makinalı tüfek gibi yardırıyorum.
Ne kadar? yüz otuz dört beyaz, siyahlardan altmış üç almışım ben. Parmağım, parmağım arkadaşlar basmaktan yoruldu artık. Basıp basıp duruyorum. Otoclicker olsa şimdi hiç sorun yok da. Şimdi yüz sekiz tane tavuk oldu. Oh. Ben olabildiğince hızlı yapmaya çalışıyorum.
Zaten şey sonun, sonuncuyu alırken bakmana gerek yok zaten tam kapasite olacağı için yüz otuz üç tane. Öbürü rahat yani.
Hı hı. Şu an yüz otuz üç tane siyah aldım.
Şeyle yapsana. Enter'la alabiliyor musun?
Hayır, ben zaten Space'le onaylıyorsun ya hani alırken.
Hayır, hayır, Enter'la alabiliyor musun?
Onayla diyorsun ya.
Hani mouse şey yapıyor da yoruyorsa.
Bakayım. Heh, alınıyor tam. Ben şöyle iki el, iki, bir solla bir sağıyla, bir solla bir sağıyla. Sağıyla ilk. İlk sağ.
Şu e, şey
Sağ sol.
Base'e de bir ara şey koyalım ya.
Şu an var ya deli gibi basıyorum enter'a.
Bara, baraka koyalım.
Aa, bitti. Ağır kapasitesi. yüz otuz iki tane de kahverengi aldım.
Şey siyahı çok mu aldın?
yüz otuz dört beyaz, yüz otuz üç siyah, yüz otuz iki kahverengi, bir tane de horoz. Bir tane beyaz satıp da kahverengi alak mı, eşit olur ikisi de.
Aynen öyle mantık. Doğru ya, horozu ben hiç e, hesaba katmadım. Doğru, yüz otuz üç oluyordu hepsi.
Bir tane beyaz
Horozu unutmuşum.
çıkarttım. Onun yerine kahverengi koydum. Oldu mu? yüz otuz üç kahverengi. Siyah, tamam. Her şeyimiz oldu. Selamun aleyküm tavuklar. Bize bol bol yumurta verin. Tamam mı? Ee, su lazım değildi zaten bunlar için. Sadece buğday.
Barakayı nereye koysak ya?
Gel ben sana göstereyim bence. Şurası olur.
Bir dakika. Neyle çift değiştiriyoruz biz bunun yönünü ya? Hah, şunlarla. Orkun oradan çıksana, seni başka bir nesne olarak görüyor. Başka bir nesneyle çakışıyor diyor.
Ya bir git sen de.
Vallahi diyorum.
Hayır onu demiyorum. Şey diyorum. O kurduğumuz şeye diyorum.
Vaa bak buraya güzel olur ha. İşte bakarız şimdi acelesi yok.
Şu an e, şey şey soracağım. Şu anlık mibzere ihtiyacımız yok değil mi? O kesin.
No.
Hani paramız var ya biraz. O yüzden sordum ben. O da biraz yani. Şu an bu mibzerimizi satsak şey elli üç bin iki yüz yirmi iki para geliyor bize. elli üç bin yani.
Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Seri, sizleri seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler.
Hoşça kalın.